Selamlar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere balık burçları için Haziran ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet balık burçları. Neyi merak ediyorsanız alın niyetlerinizi. Evet, sevdiğin bir insanla sıkıntın var. İçine kapanmışsın. Bu durumu çözmeye çalışıyorsun. Ee, seni etkileyen birisi bu. Aklında fikrinde olan birisi ve beşli bir vakitte aranız düzelecek gibi. Hani bu beşli bir vakit e, Haziran ayının ilk haftası da olabilir. E, yani hafta sonuna doğru sanki hani bir şeyler daha düzene girecek gibi arkadaşlar. Bir iletişim işaretleri var. Sen bu sıralar arkadaşlarınla, birileriyle bir yerlere gideceksin. Böyle bir deniz ortamı var, havuz ortamı var. Eğlencen bir ortamlarda olacağını görüyorum. Sen gözyaşı döktüysen ferahlayacaksın arkadaşım. Neye sıkıntı yaptıysan yakın bir süreçte bununla alakalı sevineceksin. Baş ağrıların çok sık olabilir. Bu sıralar baş ağrısı çekebilirsin. Bu Haziran ayında e, ikinci haftasında özellikle yol mesafeleri çok çıkıyor. Yani bir yerlere gitme, gelme, belki tatil amaçlı, belki böyle bir işle sebep, işten sebep de bir yerlere gidebilirsin arkadaşım ama yollar çok çıkmış. Özellikle e, ikinci haftası, Haziran ayının ikinci haftasında bu durumlar çok görünüyor. Hane içinde anlaşamadığın kim varsa sıkıntı yapıyorsun. Bu eşin olabilir, çoluğun çocuğun olabilir, kardeşin olabilir. Ama burada e, diyorsun ki hiçbir şey düzelmez mi? Yani bu kadar niye ben bu kadar sıkıntı alıyorum, sorun alıyorum? Hani gayret ediyorum ama çabam görülmüyor diyebilirsin. Evet, üzgünsün ya sen, üzgünsün. Neye üzülüyorsun? Seni sevdiğin insanlar kırıyor arkadaşım. Sevdiğin insanlardan bir sıkıntı hissediyorum. Yani bu değer verdiğin, yani çoluğun çocuğun olabilir, ailenden değer verdiğin birileri olabilir, arkadaşın olabilir. Hani hayatına göre dinle beni. Sevdiklerin seni kırıyor, üzüyor diyor bakın. Sen bu sıralar çok alınıyorsun bu durumlara. Kafayı çok takıyor görünüyorsun. Uykularım yarım kaldı diyorsun. Yani bir şey sen kafanda çok döndürüyorsun arkadaşım, balık burcu. Hani uyku sıçramaların oluyor olabilir. Bir de senin bir korkun var gibi. Neyden korkuyorsun? E, karanlıktan mı korkuyorsun? Ya da nedir bu? E, uyuyamıyorum diyorsun. Rahat uyuyamadığını görüyorum. Hatta bir okumalar bile yap- yapılıyor olabilir seninle alakalı bir korunma gibi. Ya da buna ihtiyacın var arkadaşım.
Bir korunma yaptırabilirsin eğer düzenli uyuyamıyorsan ya da korku enerjin varsa. Evet, maddiyat konularında bu sıralar e, bir tasarruf etme peşine düşeceksin. Hani bir almak istediğinle alakalı bir para birikintisi yapmak isteyeceksin. E, yatırım amaçlı bir paran varsa da bu ufak ufak bir değer görebilir arkadaşım. Bir altın mı bir şey almak istiyorsun sen, ya bu düğünle alakalı ya bir hmm, özel bir gün var yani. Belki senin bir özel günün, belki bir düğüne katılacaksın ama bir değerli bir eşya almak istiyorsun. Eşyalar derken de burada bir taşınma mevzusu var. Bazılarınızın bu çok hızlı bir durum olarak görünüyor. Bu Haziran ayında taşınanlarınız olacak. Yer arayışında olabilirsin. Yeni bir düzen kurmak isteyebilirsin. Kiminiz de bir ayrılık aşamasındasınız. Sanki belki de bundan sebep de yeni düzen kurmak isteyenleriniz olabilir. Çok düşünüyorsun. Diyorsun ki endişeliyim, kaygılıyım ben. Yani yapmak istediklerinizle alakalı bu sıralar bir endişeniz var. Lütfen akışta kalın. Hayatınızı bu kadar zorlamayın. Yani kendinizi bu kadar yıpratmayın. Biraz akışa da güvenin. Ee, burada bir hoca gibi bakın sakallı, bilmiş, ermiş birisi var. Yani lafı sözü geçen, saygınlık gören birisi var. Bu kişiden siz bir destek görmek isteyeceksiniz. Ee, belki bir kısmetinizi açtırmak, belki bir kapalı kapılarınızı açtırmak ya da işte ne gibi destek bilemem. Ama bu kişi size yardım edecek. Zorlandığınız bir konuda bir yardım edecek görünüyor. Ee, sizi takip eden kim varsa böyle bir gizemli bir takibi var bu insanın, sosyal medyada takip ediyor sizi. Bakıyor ne paylaşıyorsunuz, ne ediyorsunuz. Belki birbirinizi engellemiş bile olabilirsiniz ama bu kişi bir şekilde sizi takip ediyor görünüyor. Ama çok büyük bir e, gizlilikle yapıyor bunu ve bir hesaplaşma olacak aranızda. Belli bir süre sonra bir yüzleşmeniz olacak bu insanla. Kızıyor çünkü. Bir de gergin, sinirli, çok çabuk da sinirlenen birisi, kıskanç da birisi olarak çıkmış. Ama e, sen bu insanla alakalı adım aldığında ikilem yapacaksın. Hani ya çok çabuk sinirleniyor ya çok çabuk böyle bir tepki veriyor. Sen bu konulardan rahatsız gibisin. Bir de seni suçluyor olabilir bak, kızdığı zaman e, söylediklerine dikkat de etmiyor olabilir. Seni lafıyla sözüyle kırmış bile olabilir geçmişte. Evet arkadaşlar, burada kalben böyle bir yorgunsun ama bakın diyor ki e, keyfini yerine getirecek durumlar olacak. Eğer senin kalbin boşsa gökkuşağı çıkmış. Burada sana iyi gelecek. Birisi hayatına girmiş de olabilir, girmek üzere de olabilir. Bu Haziran ayı bir coşku, bir mutluluk getirecek sana bu anlamda. Bir arkadaşın mı vesile olacak, bir tanıdığın mı, birisini tanımana sebep olacak senin.
İş alanınızda da arkadaşlar böyle bir ortaklama bir durum düşünenleriniz var sanki. Hani böyle bir kendi işini kurmak ya da bir ortağınız varsa bir takım sorunlar var sanki. Bir kafanız karışık yani ama bu durumlar çözülecek. Yeni ortak almak istiyorsan da bir danışacaksın birilerine, hani bilmiyorum doğru mu yapıyorum gibi bir fikirler alacaksın ama kendi fikirlerinle hareket etmeni sana tavsiye ederim. Tamam, insanları dinle ama kendi dediklerinle hareket et. Evet, e, çok düşünüyorsun. Ne almak istiyorsun bilmiyorum ama böyle bir eşya, yeni bir eşya da almak isteyebilirsin. E, yenilemek isteyebilirsin bazı eşyalarını. Kiminiz de böyle evlilik arefesinde gibi bu Haziran ayında evlenenler olabilir. Ev kurma telaşındasınız ya da bir düzen kuru, kurmaya çalışıyorsunuz. Ama bir takım da sıkıntılarla beraber, yani bu ailesel bir konularda sıkıntılarınız da olabilir. Hani bir, bir yandan ev kurma peşindesiniz, bir düzen. Evlilik aşamasında olanlar için tamamlanma gözüküyor çünkü düğün yakın olabilir. Bir takım sıkıntılar var. Ya kendi çocuğunuz evlilik arefesinde, sizin bir ailesel bir konuda sıkıntılar var. Kesinlikle bunu büyütmemeye çalışın. Keskin bir kılıç çıkıyor. Belki de ayrılanlar bile olmuş olabilir. Ama ayrılık olmadıysa bile sorunları büyütmemeye çalışın arkadaşlar. Ben ne görürsem onu söylerim. Büyütürseniz sıkıntılar çıkabilir. Bu evlilik arefesinde olanlar için. Tam tamamlanma sürecindeyken bir takım sorunlar yaşanabilir. Dikkat edin. Evet, e, para konusunda bir yüklü bir para bekliyorsunuz. Bir yerden bir satışla alakalı ya da alacakla alakalı. Bu para gelecek ama parça parça, sanki iki, e, iki böyle bir parçayla gelecek. Yani bütün halinde göremedim. Bölünüp bölünüp gelecek sanki, iki kere de gelecek. Bir de sen e, miraslık bir konuda bir beklentin var. Haber üzerine bir yola gidebilirsin. Hakkını alabilirsin ya da hakkın verilebilir sana. Bir sevinme olacak burada. Yani bu anne baba sağken bile, Allah ömürler versin arkadaşlar da, sağken bile belki kendi malını sana üzerine vermek bile istiyor olabilir. Ama yok benim miraslık konum var ama e, bir türlü çözemiyoruz kardeşler arasında ya da aile arasında diyorsan da bu konularda bir kalp kırgınlığı olacak, tabii ki olacak ama yine de sen bu hakkını bir şekilde alacağını görüyorum ben. Çünkü burada bir hmm, ünvan yapmış birisinden bir destek göreceksin. Yani bu bir avukat olabilir. Yani lafı sözü geçen bir insan seni yönlendirerek sen bu işin içinden çıkacaksın. Yani hakkını alacaksın. Evet, naf- nafaka gibi konularda bir düzensizlik var. Ayrılık, ayrılık olmuş, nafaka var. E, alamıyorsun. Bununla alakalı bir davan olabilir. Bir dava açmak istiyor da olabilirsin. Ama sonuç olarak ağırdan işleyecek bu süreç. Bunu söylemek istiyorum.
Bir de kafa kafaya gelmiş birisiyle bir muhabbet ediyorsun. Kiminizin bir platonik bir durumda e, açığa çıkacağını ve rahatlayacağınızı görüyorum. Hani karşılık göreceğinizi görüyorum. Aynı iş yerinde çalışanlarınız var sanki. E, ya da bir şekilde aynı okulda mıydınız? Bir heyecan var burada. Bir kafa kafaya verme. Yeni başlangıçlarda sanki bu platonik aşklarda bir karşılık görülme de olabilir. Güzel çıkmış aslında bakımınız arkadaşlar. Evet, bu Haziran ayı biraz yorucu geçecek. İş konularında biraz telaşlısınız. Sezonluk bir işiniz varsa da işiniz açılabilir. Güzel bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Yoğun olacaksınız. Ve e, kiminizde de tembellik enerjisi var. Hani nasıl desem, İş vardır, siz çalışmak istemiyorsunuz ya da beğenmek istemiyorsunuz. Aranızda böyle olanlar var. Ama iş etrafınızda var, bolluk var diyor bakım. Evet, iki kişi arasında kalanlarınızı hissediyorum, görüyorum. Hani aklınızda birisi var ama bu kişiyle her istediğinizi yaşayamıyorsunuz, unutamıyorsunuz. Görüşmediğinizi de görüyorum. Ama bir taraftan da birisi senin hayatına girmek istiyor, kafanı karıştırıyor. Sohbet bile ediyor olabilirsin. Kararını ver diyor bakım. Karma yaratma diyor. Karma yaratırsan mutsuz olan yine sen olursun diyor. Demek ki bir akışta kalmalısın. Bir kararını ver ona göre. Eskiyi tam anlamıyla aklından çıkartmadan yeni birine umut verme arkadaşım. Mutsuz olan sen olursun. Bir bayan da sana destek olacak. Para konusunda bir bayandan sen bir destek göreceksin bu Haziran ayında. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.